Merhaba değerli izleyiciler, bir haftalık aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ben Mehmet Ali Yıldırımtürk, altın ve para piyasaları uzmanı ve aynı zamanda İstanbul Mücevherciler, Kuyumcular ve Sarraflar Derneği Başkan Yardımcısı. Bu videonun başlığını altındaki sakinlik, fırtına öncesi sessizlik mi diye sormak istedim. Ee, özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın Ocak toplantısından sonra orada yapılan açıklamaların e, özellikle faiz artırım, faiz indirimleri konusunda e, beklentileri biraz daha ötelemesiyle beraber altın fiyatında bir sakinlik oluşmaya başladı ve e, bir süreden beri bu sakinlik devam ediyor. E, içeride de e, daha farklı bir görünüm var ama önce dış piyasaları izleyip e, altının bundan sonraki bu e, sessizliğinin e, nasıl evrilebileceğini e, tahmin etmek veyahut da e, bu konuda e, bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, özellikle e, bu hafta itibariyle Amerika'dan gelecek ekonomik veriler önemli. Ee, yarın enflasyon verisi açıklanacak. Ee, bu enflasyon verisi eğer yüzde üçlerin altına yüzde iki nokta dokuzlara falan gerilen bir görünüm sergilerse ve aynı zamanda manşet enflasyonla çekirdek enflasyon arasındaki fark azalırsa o zaman e, Ocak toplantısında söylenen işte henüz daha faiz indirimleri için erken lafının e, biraz daha öne çekilme olasılığı var. Daha önce biliyorsunuz Mart sonunda bir faiz indirimine başlayabilir Amerikan Merkez Bankası Başkanı denil, e, Amerikan Merkez Bankası deniliyor idi. Ama o toplantı sonrasında bunun Haziran'a ötelendiğini, hatta Mayıs sonu olabileceği e, varsayımlarını e, geçildi. E, şimdi dolayısıyla e, Salı günü açıklanacak olan, yani yarın açıklanacak olan enflasyon verisi, aynı zamanda çarşamba günü açıklanacak olan e, üfe verisi, üretici fiyat endeksi verisi bu noktada altın üzerinde etkili olacak diye düşünüyorum. Eğer dediğim gibi olumlu gelirse o zaman e, bu faiz indirim beklentisi biraz daha öne, öne çekilebilir. Bu da altını olumlu etkileyebilir diye düşünüyorum. Yani altın fiyatını e, destekleyebilir diye düşünüyorum. E, eğer olumsuz gelirse yine yüzde üçlerin üzerinde bir, e, bir geliş olursa zaten e, şu anda Haziran'da e, veya Haziran sonrasında bir faiz indirim beklentisi satın alındığından altın fiyatında çok fazla dış piyasada değişiklik olmaz diye düşünüyorum. Tabii altın fiyatı sadece faizle ilgili bir e, e, gelişme olmuyor veyahut da öyle bir e, fiyat çizgisi olmuyor. E, son dönemde biliyorsunuz özellikle bölgemizde ve Orta Doğu'daki jeopolitik gerginlikler de e, altın fiyatı üzerinde etkili oluyor. Diğer taraftan gıda enflasyonunun dünyada yükseliyor olması veya düşüşünün hı, e, yavaş olmuş olması e, yine enflasyon beklentisini oluşturduğundan altın fiyatı bundan da nemalanıyor. Diğer taraftan işte Kızıldeniz'deki e, yine tankerlerin ve yük gemilerinin e, saldırılara uğramış olması ve bu konuda E, Amerikan e, uçaklarının Yemen'e ve Kızıldeniz'deki bu şekildeki hareketleri engel, engellemek için Yemen'e saldırılarda bulunuyor olması da e, oradaki çatışmayı ve oradaki gerginliği artırıyor. Aynı zamanda yine Filistin ile İsrail arasındaki söz düellosu e, bu noktada da yine bölgeyi sıcak hale getiriyor. E, bir süreden beri İran'la e, İsrail arasındaki gerginliğin de ve hatta İran'la Amerika arasındaki gerginliğin de e, tırmandığını görüyoruz. E, dolayısıyla bunlar altının daha fazla gerilemesini, sakin seyretmesini engelleyecek gelişmeler olarak görülüyor. E, diğer taraftan e, özellikle Rusya-Ukrayna savaşında da hala e, sonuçlanmış bir durum yok. Her an orada da bir e, olumsuzluk yaşanabilir. Diğer taraftan e, bu hafta itibariyle yine eyalet, e, Amerikan Merkez Bankası eyalet başkanlarının konuşmaları da altına yön verecek diye düşünüyorum. Çünkü bazıları şahin konuşuyor, bazıları daha güvercin tabiri caizse konuşuyor faiz indirimi konusunda. E, bu arada yine Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın da konuşmaları var. Bütün bunlar bu hafta altını bir miktar e, dalgalı seyir izlemesine neden olabilir. E, dış piyasadaki görünüm genelde e, bu şekilde. Tabii gelecek ekonomik veriler yine e, dışarıdan izlenmeye devam edecek bu hafta itibariyle. E, işte Perşembe günü açıklanacak yine haftalık işsizlik maaşı başvuruları, e, işsizlikle ilgili gelişmeler e, ve e, Michigan e, Güven Endeksi yayınlanacak Cuma günü. Bütün bunlar Amerika'dan gelen ekonomik veriler oldukça önemli. Diğer taraftan İngiltere'de de bir e, özellikle e, ekonomik veriler gelecek. E, her ne kadar İngiltere'deki gelecek ekonomik veriler altın üzerinde çok fazla etkili olmasa bile genel ekonomik görünümü e, bir noktada tabii ilgilendiriyor diyebiliriz. Dolayısıyla dış piyasa bu hafta itibariyle enflasyonla ve faiz indirimleriyle ilgili tahminler ve e, bununla ilgili yorumlarla e, bir miktar daha hareketli, hareketli olacak gibi görünüyor ve altın fiyatı da bundan mu- muhtemelen etkilenecektir. E, bir süreden beri takip edilen e, bu fiyat aralığı ise altının onsu iki bin yirmi ile iki bin yetmiş dolar arasında hareket ettiğini görüyoruz. Ve dolayısıyla bu hareketin bu haftada e, bu bantta kalacağını e, ben e, düşünüyorum. Dış piyasadaki görünüm bu şekilde. İçeride ise özellikle geçen hafta e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yeni başkanı ile beraber enflasyon raporu ses getirdi. Ve e, özellikle başkan yardımcısı, e, bankacılıktan sorumlu başkan yardımcısı diyelim ona, e, Sayın Cevdet Akçay'ın ifadeleri biraz daha böyle güven verici açıklamalar oldu. E, ama e, bu güven verici açıklamalar e, içinde de nelerle uğraştıklarını e, açıklamış olması da tabii bir miktar ileriye dönük tedirginlikle oluşturmuş durumda. Hedeflerin yakalanabilip yakalanamayacağı konusunda soru işaretleri kendilerinde de olduğu gibi piyasada da var zaten.
E, böyle olunca da e, döviz fiyatlarında küçük çaplı yukarı yönlü seyirler söz konusu. Kur korumalı mevduatta e, Türk lirası cinsinden olanların vadesi bitenlerin devam edilemeyeceği daha önce de açıklanmıştı. E, şimdi bunlar da e, gündemde olunca buradan çıkan paranın bir miktar dövize doğru ve doların da dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında nispeten biraz güçlü görünümün de içeride e, döviz fiyatının yükselişine bir noktada etkili olduğunu da e, görüyoruz. Diğer taraftan açıklanan enflasyon e, rakamları e, her ne kadar beklentilerin altında ge- gelmiş olsa bile yine Merkez Bankası enflasyon raporunda açıklandığı gibi Mayıs ayında e, enflasyonun e, en tepe noktasına ulaşacağı beklentisi de içeride enflasyon hala yükseleceği anlamına da geliyor. Bu arada e, özellikle memur emeklileriyle işçi ve e, Bağkur emeklileri arasındaki farkın kapanması nedeniyle bunlara yapılan çok küçük çaplı tamamlayıcı e, ödemeler de bir miktar piyasaya parası çıkarılmış anlamına geliyor. Seçim öncesinde hala seçim atmosferi ve seçim ekonomisi uygulanabiliyor gibi görüntüler var. Bu arada seçim sonrasında özellikle kredi kartlarına bir sınırlama getirileceği beklentisi de var. Bu piyasada bir canlılık oluşturuyor. İşte özellikle ihtiyaçların öne çekilmesiyle beraber bir miktar canlılık getiriyor. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın zorunlu karşılıklara faiz veriyor olması, yani özellikle döviz bırakan, yani Merkez Bankası'na döviz vererek faiz alan bankaların olduğunu biliyoruz. Bu da mevduat faizinin bir miktar gerilemesine neden oluyor. Çünkü likidite sağlanırken bir taraftan likidite sıkıştırılıyor Merkez Bankası tarafından, bir taraftan e, likidite sağlanıyor. Bu e, faiz oranlarında bir miktar gerilemeyi de e, beraberinde getiriyor. E, ve faizler düşük olunca da bu sefer e, vatandaş dövize veya altına gidiyor ve altın fiyatındaki, e, altın işlemlerindeki hareket bu nedenle e, e, geçtiğimiz haftada vardı. Bu haftada devam edecek gibi görünüyor. E, diğer taraftan e, altına kota getirilmesi, bundan önceki yorumlarda da sık sık dile getirdim bunu. E, altına ithalat kotasının getirilmiş olması iç piyasa fiyatıyla dış piyasa fiyatı arasında kilogram dolar bazında özellikle iki bin beş yüz üç bin dolarlar seviyesinde bir fiyat oluşumuna neden oluyor. Bu çok sıkça değişen, gün içinde çok sıkça değişen bir fiyat hareketi oluyor. Dalgalı bir seyir var bu konuda. E, talep düştüğünde veya arz cephesi genişlediğinde bu farkın iki bin iki yüz dolarlara kadar e, düştüğünü ama talep artıp arz da zayıfladığında da üç bin dolara kadar çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla dış piyasalarda altının onsu yükselse de düşse de biz daha ziyade bu farkı takip ederek bunun üzerinden e, T L gram fiyatı oluşturmaya çalışıyoruz. Bu çerçevede de altının bir süreden beri iki bin elli T L seviyenin altına gelmediğini görüyoruz.
E, ve e, yükselişlerde de iki bin yetmiş T L'yi geçemiyor. Eğer altının onsunda yine iki bin yetmiş dolar ons seviyelerine ulaşırsa içeride de gram T L fiyatı serbest piyasada muhtemelen iki bin yetmiş beş iki bin yüz seviyelerini ve e, dolar T L'deki özellikle bugünlerde otuz lira altmış beş kuruş, otuz lira yetmiş kuruş seviyelerinde seyrederken bunun çarpan etkisini de altını şu andaki iki bin altmış dokuz iki bin yetmiş T L seviyelerinden iki bin seksen beş iki bin yüz T L seviyelerine taşıması söz konusu olabilir. Tabii içeride de özellikle e, işte torba yasada bazı değişiklikler olacak mı veyahut da e, bu seçim atmosferinde e, siyasilerden gelecek açıklamalar, ekonomik e, veriler e, ve özellikle de Merkez Bankası'nın şu andaki bu kadrosunun seçim sonrasında da devam edip etmeyeceği gibi endişeler de hala piyasalarda konuşulmaya devam ediyor. Bütün bunlar özellikle de faizin biraz düşük olması, zaten e, mütedeyyin olan vatandaşın faize yönelmediği için e, enflasyona karşı parasının değerini korumak için de bir noktada e, altına yöneldiğinde, fiziki altına yöneldiğinde görüyoruz. Diğer taraftan işte yastık altı altınlarda azalma var gibi e, ben raporların çok da inandırıcı olmadığını görüyorum. E, zira e, kapalı çarşı önemli bir gösterge. E, altın fiyatları ve altın hareketi açısından orada e, gözlemlediğim kadarıyla e, vatandaş bankadaki kaydi altını satıp fiziki olarak altın almayı da tercih edenlerin olduğunu görüyoruz. O bakımdan ben bir taraftan kaydi olarak azalan e, bu e, miktarın e, yastık altından altın çıkıyor, işte onun için böyle oluyor falan gibi bir raporun çok doğru olmadığı kanaatindeyim. Sadece yastık altı altından azalması ki ben bunu katılmıyorum. Ee, belki de e, ithalata kota getirilmesinden e, kaynaklanmış da olabilir. O da ne demektir? İşte e, ithalat biraz daha düştü. E, ihracat zaten e, devam ediyor. O bakımdan e, yastık altına çok, çok fazla altın gitmiyor gibi bir varsayım söz konusu olabilir ama ben buna katılmıyorum. Çünkü piyasada bu konuda canlılığın devam ettiğini görüyorum. Çok yüksek miktarlarda olmasa bile e, bu miktarın e, fiyat hareketi getirdiğini, işlem hareketi getirdiğini görüyorum. Diğer taraftan özellikle emlak tarafında da bir miktar fiyatların sakinleşmiş olması e, ihtiyaç karşılığında emlak olacak alanlarında altın e, satışları yaptığında görüyoruz. Yani sadece alış tarafı değil, satış tarafında da bir miktar hareketlilik geçtiğimiz aylara göre devam ediyor. Bu çerçevede e, altın fiyatı bu e, dış piyasadaki hareketlilik ve jeopolitik gerginlik, içerideki seçim atmosferi ve seçim öncesi beklentiler ve enflasyonla ilgili son yapılan e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon raporu da dikkate alındığında vatandaş bu çerçevede Mayıs ayında enflasyonun yükselebileceğini, daha da yükselebileceğini göz önüne alarak altına yöneldiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla bu gelişmeler şu anda sessizlik gibi görünen altın fiyatlarında bir hareketliliği getirebilir diye de düşünüyorum. E, o bakımdan burada da biraz daha dikkat etmek gerekir diye e, düşünüyorum. E, Perşembe günkü video yorumunda tekrar birlikte olmak üzere. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.